Manipülasyonun babası, günümüz siyasetçilerinin atası, kimine göre dünyanın gelmiş geçmiş en zeki adamı ve ilk günden itibaren bu hesabın profil fotoğrafı. Floransalı yazar Niccolo Machiavelli. Machiavelli, Floransalı Prens Lorenzo Medici için devlet yöneticiliğinin nasıl olması gerektiğini anlatan Prens adlı kitabını yazar. Bu eser günümüz siyasilerinin hala başucu kitabıdır. Machiavelli eserde iktidar nasıl alınır ve nasıl korunur bunu anlatır. Bunu yaparken de ahlak ve dinsel kaygı güdülmemesi gerektiğini söyler. Çünkü onun için hedefe giden yolda her şey mübahtır. Bu söz Machiavelli'ye aittir. Ve bu söz günümüz Makyavelizminin temelini oluşturur. Cümle kulağa olumsuz tınlar ama Alman düşünür Hegel, Machiavelli'nin düşüncesini yıllar sonra onaylar ve devlet ve insan yönetimi için kangren olmuş bir vücut uzvunu lavanta suyuyla iyileştiremezsin. Bu yüzden kesmek gerekir der. Machiavelli laikliği savunur ama amaca hizmet ediyorsa dini halkı manipüle etmek için kullanmak gerektiğini düşünür. Hatta Machiavelli iyi bir devlet liderinin kendi döneminde asla sevilmeyeceğini, öldükten yıllar sonra ise fazlasıyla saygı göreceğini söyler. Örneğin Fatih Sultan Mehmet günümüzde fazlasıyla saygıdeğerdir ama döneminde öyle olduğu pek söylenemez. Fatih'i başta kendi ailesi sevmez çünkü kardeş katlini münasip kılmıştır. Türkler sevmez, İstanbul'un fethinden sonra Türkleri yönetimden uzaklaştırır. Gayrimüslimler sevmez, çocuklarını alıp devşirip asker yapar. Yerel halk sevmez, İstanbul'u tekrar inşa etmek için vergileri artırır. Ama gel gelelim günümüzde en büyük Türk lider olarak Fatih Sultan Mehmet'i kabul ederiz. Burada anlamanız gereken şey Machiavelli iyi ya da kötüyü aramaz. Amacı iyi bir politikacının nasıl olması gerektiğini anlatmaktır. Bunu da başarmıştır. İyi bir politikacının amacı iktidarı elinde tutmak ve insanlara kendini doğru aktarıp ona saygı duyulmasını sağlamaktır. Birçok kişi Machiavelli'yi ahlaksız, dinsiz ve fırsatçı olarak tanımlar. Ama bunların hepsi yersizdir. Bu söylem yazar Agatha Christie'yi cinayet romanları yazdığı için cani diye suçlamakla eşdeğerdir. Peki bu hesabın profil fotoğrafı neden Machiavelli'ydi? Ben yani Halil İbrahim Göker yıllarca skeç tarzında içerik üretti. Ürettiği içeriklerde canlandırdığı karakterler kitlenin çoğu tarafından Halil'in gerçek kişiliği sanıldı. Halbuki onların hepsi hayal ürünüydü. Bir kurgunun sonucu bir oyunculuk performansıydı. Ama izleyici de haklıydı. Zira izleyici ne verirsen onu görür ve alırdı. İçerik üretmeye başlamasından 10 yıl geçtikten sonra ise çok ciddi bir kitle tarafından yaptığı kurgusal videolardaki karakterler Halil'in gerçek kişiliği olarak algılandığını gördü ve bir hayli üzüldü. Zira Halil yıllarca 9 Eylül Üniversitesi yollarında taban çürütmüştü. Tüm bunlara bir de ülkede aniden başlayan influencer fobisi başlayınca İyice çöktü. Yıllarca okuduğu kitaplar, kendini geliştirmeleri çöpe gitmişti. Ama izleyici de bir nevi haklıydı. Yeni ortaya çıkan platformlar influencerlığı, fenomenliği ele ayağa düşürmüştü. Yeni influencerların görmemiş ve ukala tavırları halkı galeyana getirdi. Halk da bunu affetmeyip influencerlara karşı cephe aldı. Ve halk kurunun yanında maalesef yaşı da yakacaktı. Ama izleyici de kendi içinde çelişkiliydi. Zira izleyici şark kurnazına zeki, cahile samimi, yeteneksize de tatlı diyordu. Ve Halil koyulduğu bu kefeden ziyadesiyle rahatsız oldu. Ve Üstad Machiavelli'ye başvurdu. Çözüm belliydi. Algıyı değiştirecekti. Olumlu anlamda bir manipülasyon yapacaktı. Ülkede taklit edilmeyecek tek şey bilgi birikimdi. Ve bunun için yeni bir sayfa açtı. İnsanlara ulaştı. Skeç videolarından başka biri olduğu tarafını da gösterdi. Ve sonuç harikaydı. İnsanlar Halil'in yapmak istediğini algılamış, algılaması öte dursun bir hayli sevmişti. Machiavelli'nin manipülasyonu işe yaramış, diğer içerik üreticilerinden ayrı olduğunu anlatmış ve kanıtlamıştı. Üstelik bunu hiçbir şekilde bunu amaçladığını söylemeden sadece yaptığı içeriklerle başarmıştı.
İşte böyle dedi o çocuk bana. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş.